Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz milli mücadeleye hazırlık döneminden başlayacağız. Onun için arkadaşlar öncelikle Samsun'a çıkıştan kongreler dönemini de bitirdikten sonra en son Sevr Anlaşması'nı bitireceğiz ve konumuzu kapatacağız. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından bahsetmeden önce şunu bilmemiz lazım. Mustafa Kemal'in son cephesi neresiydi? Mustafa Kemal'in son cephesi Suriye-Filistin cephesi. Niye bunu diyoruz arkadaşlar? Çünkü 30 Ekim 1918 yılında Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanınca orada ne dedi bir maddesi arkadaşlar? Ordular terhis, silahlar teslim edilecek denildi değil mi? O yüzden arkadaşlar ordu terhis edilecekse Mustafa Kemal ordudan birisi mi? Evet. O zaman Mustafa Kemal ne yapacak arkadaşlar? Bu Suriye'nin olduğu kısımdan yola çıkacak. Nereye gelecek? Arkadaşlar İstanbul'a gelecek. İstanbul'da onu kim karşılayacak? Yaveri Cevat Abbas karşılayacak. Ondan sonra bakacaklar ki arkadaşlar düşman ne yapmış? 13 Kasım 1918 günü, bu önemli arkadaşlar bu tarih nedir? İstanbul'u fiili işgal tarihi. Buraya arkadaşlar İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Yunan askerleri tarafından ne oldu? Fiili şekilde işgal edildi. Bunun sonrasında arkadaşlar Mustafa Kemal burada bir söz söylüyor. Yani Mustafa Kemal'in nerede ne sözleri söyledikleri de önemli. Burada ne diyor Mustafa Kemal İstanbul'da arkadaşlar? Geldikleri gibi giderler diyecek. Bakın geldikleri gibi giderler diyecek. Bu sözü burada söylüyor. Daha sonra arkadaşlar Mustafa Kemal'in Şişli'de evi var. Şişli'deki evinde Mustafa Kemal gizli toplantılar yapıyor. İşte yakın arkadaşları katılıyor bu toplantılara. Daha sonra bu toplantılarda bir karar alıyorlar. Ne karar alıyorlar arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı kararı alıyorlar. Peki Kurtuluş Savaşı nerede başlamalı? İstanbul'da başlayabilir mi? Hayır, İstanbul'da başlayamaz. Neden İstanbul'da başlayamaz? Çünkü fiili işgal altında. O zaman nerede başlamalı arkadaşlar? Anadolu'nun herhangi bir yerinde, güvenlikli bir bölgesinde artık ne olacak? Başlayacak Kurtuluş Savaşı. Burada bir de gazete çıkarılıyor arkadaşlar. Ali Fuat'la Mustafa Kemal tarafından. Minber gazetesi çıkartılacak. Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Şimdi Mustafa Kemal'in göreve gelişi nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi Mustafa Kemal'in 3 tane silah arkadaşından bahsedelim. Mustafa Kemal'in arkadaşlar birincisi Kazım Karabekir, o dönemler arkadaşlar 14. Tekirdağ Ordu Komutanı. Burada ataması yapılıyor. Nereye ataması yapılıyor arkadaşlar? Kendisi Erzurum, 15. Ordu Komutanlığı'na atanıyor. Daha sonra Ali Fuat Cebesoy, 34'ten sonra Cebesoy soyadı kanunu alacak. Daha sonra arkadaşlar Ali Fuat da nereye atanacak? Ankara'ya atanacak. Ayrıca Cemal Paşa var. Cemal Paşa da Konya'ya atanacak. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşlar görev almaya başladı mı? Evet, görev almaya başladı. Mustafa Kemal de bu saatten sonra görev bekliyor. Peki görev nasıl gelecek arkadaşlar? Şimdi biz biraz önce cephelerden bahsederken Karadeniz'in olduğu yerde kimlerden bahsettik? Pontus Rumculardan bahsettik değil mi? Burada kendilerini fazla gösterip ne yapıyorlar? Oradaki Türk ve Müslümanlara baskı uygulayıp o bölgeyi kendileri almak istiyor. İşte Mustafa Kemal'e de görev böylelikle gelecek. Mustafa Kemal'e diyecekler ki sen 9. Ordu müfettişi olarak İstanbul'dan yola çıkacaksın. Nereye? İstanbul'dan arkadaşlar Samsun'a yola çıkacaksın. Ondan sonra Mustafa Kemal'in görevi şu. Oradaki Türk direnişini, bakın arkadaşlar altını çiziyorum. Türk direnişini, Rum direnişini demiyorum. Türk direnişini engelleyeceksin. Ayrıca Mondros Ateşkes yükümlülüklerini de yerine getireceksin. Niye? Çünkü ordular terhis, silahlar teslim dedi. O zaman oradaki Türk halkı elahını toplamıyor değil mi? Onlar neyle savaşıyor? Elindeki silahlarla savaşıyorlar. O zaman arkadaşlar Mondros Ateşkes yükümlülüklerini de yerine getireceksin diyor. Ayrıca o bölgede barış ve huzuru sağlayacaksın, görevini bitirip geleceksin diye söyleniyor Mustafa Kemal'e. Mustafa Kemal oraya çıkıyor. Mustafa Kemal arkadaşlar 16 Mayıs tarihinde, 16 Mayıs 1919 tarihinde şunu söyleyeyim. Bu aşamada arkadaşlar 1919 demeyeceğim çünkü bundan sonraki tarihlerin genel itibariyle 1919 olarak geçecek. Sonradan ilerlediğimiz zaman 1919'u kaldıracağız. Kongrelerin çoğunluğu 1919 tarihinde gerçekleşecek. Mustafa Kemal 16 Mayıs 1919'da ne yapıyor? İstanbul'dan hareket ediyor. Ne yapacak? Oradan 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkacak. Nutuk da bu şekilde başlar arkadaşlar. Nutuk ne diyor? 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım der. Gençliğe hitabeyle biter. Sonra Mustafa Kemal Samsun'a geliyor arkadaşlar. Samsun'a geldiğinde 22 Mayıs tarihinde bir tane rapor yayınlayacak. Ne raporu yayınlıyor arkadaşlar? Kendisi Samsun raporunu yayınlıyor. Bakın Samsun raporunun içeriğinde şunlardan bahsedecek. Diyecek ki ya buradaki Türkler direnişte haklı diyecek. Haksız olan kim olacak? Haksız olan Rumlar diyecek. Siz burada eğer ki barış ve huzur istiyorsanız Rumların emellerinde vazgeçmeleri gerekiyor diyecek. Ayrıca bu bölgeye de İngilizler haksız yere asker çıkarmışlar. Bunların gereklerini yerine getirin diyecek. Bunu ne yapacak arkadaşlar? Rapor şeklinde İstanbul hükümetine gönderecekler. Sonra Bakacaklar arkadaşlar, buralarda işte pek fazla güvenlik falan yok. Orada nereye hareket edecek? Havza'ya. Bakın sıralamamız da aslında önemli. Bu AYT tarzında gelirse sıralama olarak gelir. 8. sınıflara gelirse yine sıralama olarak gelme ihtimali zor. Ancak durumlar net olmadığından dolayı belki zor sorular da ne yapabilir arkadaşlar? Gelebilir. Sıralamamız nasıl olacak? İlk önce Samsun'a çıktı. Havza, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, sonra Sivas Kongresi, Amasya görüşmeleri olup kongreler dönemini arkadaşlar bitireceğiz. Sonra nerede kaldık arkadaşlar? Oradan Havza'ya geldi. 25 Mayıs'ta Havza'ya geliyor. 28 Mayıs'ta arkadaşlar Havza Genelgesi'ni yayınlıyor. Peki Havza Genelgesi'nin amacı ne arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı'nda halka milli bilinci aşılamak, milli bilinci harekete geçirmek istiyor arkadaşlar. Bakın sizin ülkeniz işgal ediliyor. Siz niye duruyorsunuz? Artık buna bir tepki gösterin demek istiyor. Bunun için arkadaşlar maddelerinde şunlar geçer. Der ki İzmir'in işgalini protesto edin, mitingler düzenleyin, gösteriler yapın der. Güzel. Sonra der ki arkadaşlar bunu yaparken Hristiyan halkın can ve mal güvenliğine ne yapmayın? Zarar vermeyin. Niye peki böyle bir şey diyor? Çünkü arkadaşlar haklıyken haksız duruma düşmemek istiyor Mustafa Kemal burada. Peki bunları söyledikten sonra arkadaşlar büyük mitingler düzenleniyor. Özellikle İstanbul'da büyük bir miting düzenleniyor. Bu miting birilerinin dikkatini çekiyor. Kimin? İtilaf devletlerinin dikkatini çekiyor. Ve bunu kim yapıyor diyorlar? Mustafa Kemal yapıyor diyorlar. O zaman Mustafa Kemal'i çağırın gelsin diyor. Kim baskı yapıyor arkadaşlar burada? İtilaf devletleri İstanbul hükümetine baskı yapıyor, çağırtırıyorlar. Peki Mustafa Kemal ilk defa çağrılacak mı? Evet, ilk defa çağrılıyor. O zaman Mustafa Kemal gider mi? Hayır, gitmez arkadaşlar. Mustafa Kemal gitmiyor. Hatta bir müddet sonra Erzurum'da ne olacak arkadaşlar Mustafa Kemal? Askerlik ve 8-9 Temmuz'da askerlik ve resmi görevinde istifa edecek. Sonra Amasya'ya geçiyor arkadaşlar. Amasya Genelgesi düzenleyecek. Amasya Genelgesi 22 Haziran'da gerçekleşiyor. Amacı ne peki? Bakın arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nı halka mal etmek istiyor. Ne demek bu kelime? Yani Kurtuluş Savaşı'nı kişisellikten çıkartıyor arkadaşlar. Tüm millet çapına yaymayı amaçlıyor. Peki burada yıldız atıyorum bakın arkadaşlar, önemli. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi, yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirtilmiştir diyeceğiz. Neden? Der ki arkadaşlar bir maddesi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın madde bu. Ben size şöyle anlatıyorum. Diyorum ki Cümlenin devamına ben bir şey uyduruyorum. Şu şekilde: vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bunun için Kurtuluş Savaşı yapıyorum. Bakın, Türkçe'de neden sonuç cümlesi bulma gibi bir durum var. Şimdi cümleye soru soralım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bunun için Kurtuluş Savaşı yapıyorum. Kurtuluş Savaşı'nı niçin yapıyorum? Çünkü milletin bağımsızlığı, bütünlüğü tehlikede. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Neden? Yani nedenin diğer ismi gerekçesi olur. Sonra İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemekte, bunun için Kurtuluş Savaşı yapıyorum. Yine niçin yapıyorum? İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor. Bunun için yapıyorum. Yine bu da ne arkadaşlar? Bu da neden, bu da neden arkadaşlar. Sonra diğer bir maddesi der ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır der. Bakın önemli bir madde yine. O zaman senin amacın ne diye soruyu sorduğumuz zaman yükleme. O zaman arkadaşlar benim amacım milletin bağımsızlığı. O zaman buraya kadar olan kısım ne olur arkadaşlar? Amaç olur, doğru mu? Amaç olur. Peki kardeşim sen bunu nasıl yapacaksın diye sorduğumuz zaman dersiniz ki yine milletin azim ve kararıyla yapacağım. O zaman bu da benim neyim olur arkadaşlar? Yöntemim olur. Bunu bu şekilde algılarsanız sizin için daha kolay, daha basit olur. Sonra arkadaşlar Mustafa Kemal Amasya'dan ayrılıyor. Nereye geliyor? Erzurum Kongresi'ne geliyor. 23 Temmuz 7 Ağustos tarihlerinde. Bu kongrenin toplanmasında arkadaşlar iki tane cemiyetin önemi var. Ne? Birincisi Erzurum nerede? Doğu Karadeniz'in olduğu, Doğu Anadolu'nun biraz daha kuzey tarafları değil mi arkadaşlar? O zaman Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyetleri tarafından toplanıyor. Peki başka burada önemli olan şahsiyetimiz kim olacak? Kişimiz kim olacak? Tabii ki Kazım Karabekir Paşa'mız olacak arkadaşlar. Ve şöyle bir madde geçelim. Der ki arkadaşlar, alınan kararlar açısından ulusal, genel yani, ancak toplanış bakımından nasıl bölgesel bir kongredir. Ama alınan kararlar ulusal olduğunu bilelim. Mustafa Kemal de burada ne yaptı arkadaşlar? 8-9 Temmuz tarihlerinde askerlik ve resmi görevlerinde istifa etti. Sonraki süreçte arkadaşlar maddelerine geçiyorum artık. Ha şunu söyleyebiliriz. Neden Erzurum? Çünkü arkadaşlar birincisi jeopolitik konumu burada önemli. Niye? İtilaf devletlerinin oraya gelmesi zor. İkincisi orada Kazım Karabekir var. Bu nedenle önemli bir yer. Maddelerine geçelim. Der ki arkadaşlar milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, asla parçalanamaz. O zaman arkadaşlar milli sınır diye bir kelime mi duyduk şu an biz? Evet. O zaman milli sınır misak-ı milli demek değil mi?
Evet, Misak-ı Milli değil mi? O zaman ilk defa Misak-ı Milli'den bahsedilmiştir. Nerede? Erzurum Kongresi'nde. Sonra diyor ki arkadaşlar, İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmezse, hani şurada bir maddemiz vardı. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor diyordu. O zaman arkadaşlar burada da vurgu yapıyor. Aldığı sorumluluğu yerine getirmezse ne diyor? Güvenlikli bir yerde geçici hükümet kurulabileceği yönünde ilk defa yine fikir sunulmuş oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar diyor ki Kuvayi Milliye'yi etkin, irade-i seniyeyi hakim kılmak esastır diyor. O zaman arkadaşlar buradaki milli irade, irade-i seniye, bakın bu kelimelerde aslında neye vurgu yapıyor arkadaşlar? Yönetimin değişeceğine, rejimin değişeceğine, milli irade yani halkın iradesi arkadaşlar. Burayı öyle algılayalım. Sonra manda ve himaye. Bakın arkadaşlar manda ve himayeyi gördüğünüz zaman sömürgecilik aklınıza gelecek. Bunu unutmayın. Manda ve himaye fikri ilk defa gündeme gelecek ve ilk defa reddedilecek. Kesin olarak ve bir daha gündeme gelmemek üzere nerede reddedilecek? Sivas Kongresi'nde reddedilecek. Peki arkadaşlar başka ne var? Heyeti temsiliye, temsil heyeti. Sonraki süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak arkadaşlar. Peki heyeti temsiliyeden olacak arkadaşlar. İlk defa, bakın burası önemli. İlk defa ne olacak? Amasya Genelgesi'nde temsil heyeti oluşturulsun diye fikir öne sürülecek. O zaman fikir olarak ilk defa Amasya Genelgesi'nde gündeme gelmiş. Heyeti temsiliye Erzurum Kongresi'nde kurulmuş. Sonra ne olmuş? Sivas Kongresi'nde ulusallaşmıştır arkadaşlar. Merkezileşmiştir. Sonra bir maddesi de der ki Doğu Anadolu'daki cemiyetler birleştirilecek. Bakın bölgesel olduğunun bir göstergesidir bu. Niye? Çünkü sadece Doğu Anadolu'daki cemiyetler birleştirilmiş. Ancak Sivas Kongresi'ne baktığımız zaman Sivas Kongresi ne der? Buradaki yani ülkedeki bütün cemiyetler birleştirilecektir. O zaman bu biraz daha ulusal olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve ismi Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olacak. Şimdi oradan sonra arkadaşlar Sivas Kongresi'ne geçeceğiz. Sivas Kongresi'nin toplanması arkadaşlar Amasya Genelgesi'nde alınmıştır. Bakın kararı Amasya Genelgesi'nde alınmıştır. Sivas Kongresi arkadaşlar Erzurum Kongresi bittikten hemen sonra oradaki delegeler yani milletvekilleri ne yapacak? Sivas Kongresi'ne dahil olacaklar. Burası arkadaşlar şöyle ulusal bir kongredir bakın. Ulusal merkezi bir kongredir. Bunu unutmuyoruz. Burada 3 tane sorun var arkadaşlar. Birincisi Ali Galip olayı, ikincisi manda ve himaye sorunu, üçüncüsü başkanlık sorunu. Şimdi Ali Galip dediğimiz kişi kim? Ali Galip arkadaşlar Elazığ Elazığ, Harput valisi. Bunu arkadaşlar diyorlar ki yanında da bir tane komutan var İngiliz, Noel diye. Sen gideceksin Mustafa Kemal'i tutuklayacaksın, geleceksin. Peki Sivas Kongresi'ni de hatta adamlar bizi tehdit ediyor. Sivas'ı diyor işgal ederiz diyorlar. Bu kongreler yapılırsa. Neye dayanarak? Mondros'un 24. maddesindeki Webtest'teki S'ye dayanarak, yani Sivas maddesine dayanarak arkadaşlar. Burada manda ve himaye fikri ne olmuştu? Kesin olarak reddedilmişti. Bu sorun da bu şekilde atlatıldı. Başkanlık sorunu neyin başkanlığı arkadaşlar? Temsil heyetinin başkanlık sorunu. Yani burada şöyle bir sorunumuz oluyor. Rauf Orbay diyor ki ben olacağım diyor. Yani diğerinde de Mustafa Kemal oldu diyor. Burada da ben olayım diyor, temsil heyetinin başkanı diyor. Ancak seçim yapılıyor arkadaşlar. Seçim sonucunda Mustafa Kemal oy çoğunluğu kazandığından dolayı kendisi ne yapılacak? Kendisi burada yine temsil heyetinin başkanı olacak. Sonra arkadaşlar diyoruz ki şurada alınan kararlar, yani Erzurum Kongresi'nde alınan kararları kopyala yapıştır yapacaksınız. Sivas Kongresi'nde de aynı şekilde yazacaksınız. Çünkü Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar aynı şekilde Sivas Kongresi'nde de geçerlidir diyecek arkadaşlar. Farkları ne işte? Manda himaye kesin reddedildi. Temsil heyeti ulusallaştı. Çünkü neden? Burada 15-16 kişi oldular arkadaşlar. Başkanı kim oldu? Mustafa Kemal oldu. Burada kaç kişilerdi? Burada 9 kişilerdi. Yine başkanı kimdi? Mustafa Kemal'di. Sonra arkadaşlar bütün cemiyetler birleştirildi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ismini aldı dedik. Sonra Ali Fuat Paşa'mız vardı değil mi? Ali Fuat Cebesoy'u da arkadaşlar ne yapacaklar? Batı cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanacak. O zaman atama yetkisi bir yürütme yetkisidir arkadaşlar. O zaman burada devlet ne yapmış oldu? Sanki bir hükümet gibi davranmış oldu ve yürütme yetkisini kullandı. Sonra İrade-i Seniye gazetesi çıkartılacak arkadaşlar burada. İrade-i Seniye gazetesinin özelliği milli mücadelede ilk defa arkadaşlar milli mücadelenin yayın organı olmuş olacak. Aynı zamanda Damat Ferit Paşa hükümeti ile irtibat kesilecek tamamıyla. Bundan dolayı Damat Ferit hükümeti istifa edecek. Ne olacak? Böylelikle ilk siyasi başarı da temsil heyetinin ilk siyasi başarısı da arkadaşlar Sivas Kongresi'nde gelmiş olacak. Ardına Amasya görüşmeleri gerçekleşiyor. Peki Amasya görüşmelerinde olay nasıl olacak? Şurada Damat Ferit Paşa hükümeti istifa edince yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor arkadaşlar. Ali Rıza Paşa hükümeti kendisi milli mücadele taraftarı bir kişi arkadaşlar. Görüşme kararı alıyor temsil heyetiyle. Temsil heyetini temsilen arkadaşlar Mustafa Kemal gidiyor. Kiminle görüşüyor? Salih Paşa ile görüşüyor arkadaşlar. Bahriye Nazırı Salih Paşa. Görüşme sonucunda tek bir karar çıkacak. Ne? Meclisi Mebusan açılsın, seçimler yapılsın diye ne yapılacak? Karar alınacak. Aslında bunun ilk defa fikri arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde söylenmişti. Sivas'ta tekrar söylendi. Ancak Meclis-i Mebusan'ın açılması yönündeki Kabul edilişi ne olacak? Amasya görüşmelerinde gerçekleşecek. Sonuç itibariyle ne olacak? O zaman temsil heyeti burada resmen tanınmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Ardından temsil kurulu Ankara'ya geliyor. Ne zaman? 27 Aralık 1919 tarihinde. Burada arkadaşlar neden Ankara sorusu önceliğimiz olması lazım. Birincisi, Ankara'nın jeopolitik konumu çok önemli. Nereye yakın? İstanbul'a yakın arkadaşlar. Ayrıca işgal edilmemiş bir bölge. Ayrıca arkadaşlar Ali Fuat Cebesoy var, Mustafa Kemal taraftarı bir kişi. Bu nedenlerden dolayı ve halkı da milli mücadeleci. Ondan dolayı temsil kurulu Ankara'ya gelmiştir. Sonraki süreçte de milli mücadele burada idare edilecek. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılmasına geliyoruz. 12 Ocak 1920 tarihinde. Son Osmanlı Mebusan Meclisi arkadaşlar nerede açılacak? İstanbul'da açılacak. İstanbul'da açılmasını normalde biz istemiyoruz. Yani milli mücadele taraftarı istemiyor. Milli mücadele taraftarı istemiyor. Ancak İtilaf devletlerinin baskısı sonucunda İstanbul'da yapılıyor. Peki arkadaşlar buraya Mustafa Kemal gider mi? Gitmez. Niye gitmeyecek arkadaşlar? Çünkü orada kendisi tutuklanabilir. Ancak gidecek kişilerden heyetten 3 tane isteği var. Ne arkadaşlar? Diyor ki Meclis-i Mebusan'ın başkanı olarak beni seçtirin. İkincisi, Müdafaa-i Hukuk grubunu kurun. Müdafaa-i Hukuk grubunu kurarsanız orada fikirleri hep birazdan değil de daha düzenli bir şekilde kurabilirsiniz diyor. Bir de Misak-ı Milli'yi onaylattırın diyor. Bunların içerisinde tek bir tanesi gerçekleşiyor. O da Misak-ı Milli arkadaşlar. Diğerleri gerçekleşmiyor. Müdafaa-i Hukuk grubu yerine Felah-ı Vatan grubu kuruluyor. Sonra arkadaşlar Misak-ı Milli. Misak-ı Milli 28 Ocak 1920 tarihinde hayata geçiriliyor. Misak-ı Milli'nin anlamı arkadaşlar milli ant, milli yemin, milli sınır demektir. O zaman biz bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Bakın arkadaşlar, kap, sar diye kodladım. Bu şekilde yaparsanız biraz daha işiniz kolaylaşır. Neden? Çünkü kapitülasyonlar diyor Misak-ı Milli'ye göre kaldırılacaktır diyor. Ayrıca azınlıklara geniş haklar verilmeyecek. Komşu ülkede Türk Müslümana ne kadar hak veriliyorsa bizim ülkemizde de o kadar hak verilecek denilecek. Boğazlar dünya ticaret gemisine, dünya ticaretine açık hale getirilecek deniliyor. Sınırlarımız da arkadaşlar şu şekilde olacak. Birincisi, Kars, Ardahan, Batum'un olduğu yerde ne olacak? Referandum yapılacak. Kime bağlanmak istiyorsa ona bağlanacak. Batı Trakya'nın, Doğu Trakya'nın olduğu kısımlarda da aynı şekilde olacak. Arapların olduğu kısımda da arkadaşlar yine referandum yapılacak. Referandum yani halk oylaması yapılacak. Bu şekilde kapitülasyonlar falan kaldırılması yönünde fikirleri ilk defa artık söylenmiş olacak. Misak-ı Milli de bu arkadaşlar. Şimdi diğer devamını çekeceğiz arkadaşlar.